Ne? Otobüste.
Bir kare fotoğraf alsana oradan hepimizi böyle gruba paylaş.
Hanımlar başladı.
Daha önce izledik mi? İlk defa mı izleyeceğiz? Öyle mi? Kim izleyenler onları dışarıya alıyoruz diyormuşum. Şaka tabii. Niye sordum? Bir vazonun yapılışı daha izlemişsinizdir ama Kapadokya'nın özel bir testisi var. Hem onun yapılışını göstereyim hem de hikayesini anlatayım size. Kapadokya'da çömlekçilik dört bin yıldır yapılıyor. Bayanlar kilim dokuyarak, erkekler çömlek yaparak ekonomide çok büyük katkılarda bulunmuşlar. Bu da örf adetlerimize şöyle yansır. Demişler ki çanak çölmek yapmasını bilmeyen erkeğe kız vermeyelim. Duymuş muydunuz?
Evet.
Halı dokumasını bilmeyen kızı almayalım diyerek günümüze kadar bu sanatı taşımışlar. Ama o dönemde her halı dokuyan, her çömlek yapan erkeğe kız vermiyorlar. Bazı testlerden geçiyorlar. Yani kızın kilimine bakıyorlar. Güzel dokuduysa sabırlı diye testten geçermiş. İlmiği böyle yamuk yumuk olursa aman bu kızın kendine faydası yok, bize hiç faydası olmaz der. Kızdan geriye vazgeçerlermiş. Akıllı kızlar hariç. Onlar genelde ne yaparmış?
Başkasına.
Başkasına yaptırırmış. Grubumuzun en uyanığı belli oldu. İsim neydi? Özlem. Özlem Hanım o dönemde yaşamış olsaymışın hiç zorluk çekmezmişsin. Tabii kız tarafı böyle bir zorlu testten geçti. Kız tarafının büyükleri de damadı test eder, ona atölyesinde bir tane çömlek yaptırırlar. İlk başta çömleğin kapağını, sonra altının şişesini, ölçü aleti kullanmadan kapak şişeye oturursa kızı verirlermiş. Eğer kapak dışına taşar ise oğlum pek de nispet delikanlıymışım, boyluymuşum, bacaklıymışım ama ve lakin çömleğin kapağı olmadı, bizim kızın yaşı olmadı, kusura bakma evladım der, kızı alıp götürürlermiş, vermezlermiş. Aynen. O yüzden nüfus gelişmemiş Kapadokya'da efendim.
Herkes evde kalmış.
Hocam siz de beceriksizsiniz. Ama şimdi geçim kaynağı o olunca nasıl geçindirecek o evi o adam?
Yani her kapak oturduğunda bir kez daha evleneceksiniz anlamına geliyor. Yanlış anlamayalım. Bir kereye mahsus bu.
Dayım iki günde bir nikah kıyar o zaman. Her kapağı oturturursa.
Değil mi yani?
Vallahi.
Bu yaptığım testimizin ismi gözyaşı şişesi. Orijinalleri Ankara Medeniyetler Müzesi'nde sergilenir. Rivayete göre iki inanışı var. Birincisi, kocaları savaşa gidince eşler bunun içine ağlar. Sağ salim dönerse gözyaşlarını, cenazesi gelirse mezarına koyarmış. Böyle açıklı bir hikayesi var. Bu birinci rivayet. İkinci rivayet yine Hititler döneminde her genç kızın bir tane böyle gözyaşı şişesi olur. Gözyaşlarını içine akıtır, doldurursa hayalindeki erkeğe kavuşurmuş. Bu da ikinci rivayet.
Gözyaşı şişeleri cam olmaz mı normalde?
Camın ham maddesi de topraktır. Bunu da yüksek derecede pişirirsen cama döner.
Sapı nasıl yapıyorsunuz? Sap kısmı ek mi?
Onları sonra ilave ediyoruz. Şimdi yaptığımız zaman yapışmaz. Bakalım kapak oturacak mı? Oturmaz diyen var mı?
Evli misiniz?
Yok. Oturur bizce.
Alabildiniz mi bari?
Beni çok isteyen oldu. Annem vermedi.
O zaman kapağı iyi oturtturamamışsınız.
Pardon.
Bakalım.
Oturacak bence.
Hocam siz nerelisiniz?
Buralı.
Hocam zaten siz oturtturamazsanız kimse oturtturamaz.
Sağ olun, ben sizlerle varım. Sağ olun. Yalnız buradan sonra meşakkatli bir yolculuk başlıyor. üç hafta kurutuyoruz. bin kırk derecede on altı saat pişiriyoruz.
Evet.
Bayanlar bunu tek tek eliyle çizerek, boyayarak el emeği göz nuru haline getiriyorlar. Bir ürünün meydana gelmesi iki buçuk ay sürüyor çünkü otuz üç kere elden geçiyor. Şimdi ben size nasıl yapılır şeklini gösterdim. Grubumuzun adına bir kişi bize nasıl yapılamaz şeklini gösterdi.
Geç hadi sen e...
Yani benim aklımda da en uyanıklardan birisi
Yapmayanlar
Uyanık arkadaşımızı seçebiliriz.
var da. Buyurun.
Hadi geç.
İsim neydi?
Ben bir de resim öğretmeniyim öğretmenim.
Alkış.
Öyle mi? Beklentimiz çok yüksek hocam sizden.
Bunu söylemeyeydim iyiydi.
Size o yüzden Gucci'den özel bir kıyafet hazırladık.
Özlem bak seni videoya alacağım. Giy. Özene bezene kombin yaptıktan sonra çok yakıştı.
Çok yakıştı.
E bence de üstüne gelir.
Özlem bak.
Ben videoyu alıyorum. Bunlar benim
Hı.
Özlem hocam saatimizi çıkartalım.
dost.
Tamam aşkım.
Yani
Evet, çamur oldu.
buyurun efendim, şöyle oturun.
Hadi bakalım ne yapacak.
Evet, tezgah ben çevireyim, çömleği sen yap. Sen sanatına konsantre oluyorsun. Ayaklarını tahtanın üstüne koyalım. Bu tarafın yerine buraya. İki elini bileklerine kadar üç kere ıslatıyorsun burada.
Bilekliği de alalım mı?
Evet hocam, o düşecek gibi Özlem hocam.
Hocam.
Dur ben alayım.
Çıkartalım.
Nerede bunun şeyi?
Bir şey olmaz yani olacak. Ama şey çamura girecek gibi.
Ya ben de göremiyorum. Ben şurada. Özlem şimdi sanatını konuşturacak.
İyice yükleyin şunu.
<laughs> Misyon.
Videoları alalım lütfen.
TikTok keşke.
Bunda mantık şu Özlem hocam, aşağıdan hafifçe sıkıştırıyoruz yukarıya, yukarıdan aşağı çamurun yüzeyini düzeltiyoruz.
Ben o videoyu nasıl kullanacağım sen bir bilsen.
Ne yapmak istiyorsun hayalinde onu çam çamura yansıt.
Yalnız çok
Vallahi mı?
Çok bastırma. Hocam tepesine bastırma. Kenarlardan düzelteceğiz.
Ayaktan da çevirelim hocam.
Ayaklarla evet iteceksiniz herhalde.
Hayır ben yapacağım dedi ya.
Yok, ona ben sanatçıya yardımcı olmak lazım. Ne yapıyorsunuz Özlem hocam?
Normalde Bilmiyorum, vazo gibi bir şey yapayım dedim ama durmuyor bu.
Ayağınızla durdurun hocam ara ara.
Ortaya bir parmak
İşaret parmağınla tepesini de.
Şunu durdursanız oluyor.
Ayağınızla durdurabilirsiniz. Ayağınızla durdurabilirsiniz.
Çıkartıyoruz parmağımızı, iki parmak koyuyoruz. Tabii çıkartamıyoruz. Bu kapağı. Bakalım Özlem hocamın ikinci kapağı.
Aa!
Yani garanti hangi kapak oturursa.
Ustanın malzemesi şey.
İsterseniz Özlem hocam tezgahı siz çevirin, çöpüne ben yapayım. Hani hep kapak çıkıyor, onu ben düzelteyim bir saniye. Şöyle düzeltelim.
Ay zor bu.
Değil mi?
Evet.
Şöyle işaret parmağınla bir, sonra tek el iki parmak.
Heh. Heh, tamam.
Şimdi üçle sen devam et.
Ha, genişletiyor.
Üç parmak.
Üç parmakla.
Beş oldu ama olsun. Yani üçün beşin senden pazarlığını mı edeceğiz?
Çorba kasesi gibi oldu.
Hocam şimdi elini çıkartıyorsun.
Ol, olsun, o da bir başarı.
Şimdi kolunu sokuyorsun. Kol, bacak, ayak derken. Özlem hacım biraz sonra çömleğe içeriden devam edecek. Dört içinden, dört içinden şöyle düzeltiyoruz.
Çok güzel yaptı.
Dört içinden, dört içinden.
Hocam parmaklar dik duruyor, dik.
Elinizi bir daha ıslatın.
Ay şurası acıtıyor.
Hiç daha önce adam boğazlayasın geldi mi? Şöyle sevmediğin birisini düşün.
Geldi geldi.
Şu anda mı geldi?
Tamam tamam, bozma bozma.
Şöyle sevmediğin birisini düşün, boynunu sıkarmış gibi. Yeterli öldürdünüz. Hocam kendinize gelin.
Şurası acıtıyor.
Ha, alttan
Şimdi kenarlarına şöyle bir de cimcik yapıyoruz.
Ama güzel oldu.
Ama helal olsun, cimciği daha iyi yaptınız.
kendine.
Kimden öğrendiniz?
Anneleri falan
Altını kesiyoruz. Tezgah bizde kalacak şekilde. Hızlı çekim hocam. Çok iyi. Şimdi iki elini birbirine sürüyorsun.
Sonra yüzünü.
Ya Rabbi şükür. Avucunu açıyorsun. Özlem hocamı alkışlıyoruz. Helal olsun. Bravo.
Altı da boş.
İddia ediyoruz, eşi benzeri yok. Çünkü altı yok.
Kesinlikle yok.
Tüm tablası sülale boyu. Ama ben şunu görüyorum. Bir eğitimci olarak dünyaya burada Özlem hocamın haykırışını görün.
Gözüyle bakıyoruz.
Sigaraya hayır diyor, alkışlıyoruz efendim.
Evet.
Özlem bir bak, Özlem.
Helal olsun. Bravo.
Bir bak.
Mesaj çok iyiydi. Teşekkür ederiz.
Çocuklar kenara gelir misiniz?
Atölyemizi unutmayın. Pek unutmanız da zaten mümkün olmayacak.
Berra gel Berra.
Çünkü su yok. Onu ilk an söyleyemedim de.
Ama çözüm yok demedim. Dışarıda solda eşek var. Eşeğe biniyorsun.
Aa, şurada.
Onunla Kızıl Çukur'a gidip elini yıkayıp geliyorsun.
Çeşmeye gidiyorsun.
Alkışlarla uğurluyoruz efendim. Hemen şurada karşılayalım. Kıymetli misafirler, izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Siz gülmelerin en iyisine layıksınız. Güler yüzleriniz solmasın. En kötü gününüz böyle olsun.
Amin.
Size bir de bu işin püf noktasını anlatayım. Atölyemiz biraz büyük. İçeriği size gezdireceğiz.
Şurası değil mi?
Evet.
Şey yapmak istiyor.
Hocam, hocam,
Hakikaten mi su yok?
Şimdi değil de çıkarken yaptıralım.
hocam.
Bir ustamız var, onlar yardımcı olurlar.
Gerçekten mi? Yenge çıkarken yaptıracağım anne.
Hocam, su yok, su.
Gerçekten Ben de yaptıracağım.
Su yok.
Ciddi mi? O bizim şakamız ya.
İlk ben yapacağım.
Ne diyorsunuz siz?
Gel, gel, al.
Biraz şey olsun.
Ensar çıkarken yaptıracaklarmış.
Kıymetli misafirler, nereden geliyorduk? Bolu'dan. Bolu güveci çok kullanılır, doğru mu?
Evet.
Ama bazen bize misafirlerimiz şunu soruyor. Ustam diyor, biz güveç aldık ama ocağa koyduk çatladı, gene aldım gene koydum gene çatladı. Hatta bazısı diyor ki çatladı da zoruma gitmiyor da içine dört kilo et koydum.
O gitti.
Yani güveci alamadım, çok zoruma gidiyor diyen insanlarla karşılaştık. Adam haklı yani, güveç belki altı yüz yedi yüz, içine koyduğum malzeme bin beş yüz iki bin T L.
Tabii tabii.
O yüzden şunu bilin. Dünya piyasasında iki çeşit güveç var. Birisi fırınlık, birisi ocaklık.
Hmm.
Yani fırınlık olan ocağa koyarsanız çatlar.
Çatlar. Ondan da öyleymiş.
Ocaklık olan fırında olur. Bu da iki özelliklidir. Farkı kilden kaynaklanır.
Nasıl anlayacağız?
Yani kırmızı kille yaptığımız güveçler fırın.
Onu biz anlayamaz mıyız ya?
Evet, nasıl anlarız onu ya?
Biliyorsun sen bir şey var mı?
Kuyruk yağıyla yağlayıp fırına bile koydum, gene çatladı.
Benim
Yeşil kil ile yaptığımız güveçler hem ocak hem fırın. Özelliğini bilin isterim.
Ha şu.
Yeşil olacak o zaman.
Ama şu gerçek. Adım adım sorularınıza geliyorum. Kırmızı da yeşil de piştikten sonra ikisi de aynı renk olur.
Evet.
Ayırmamız pek mümkün değil. En iyi sonuç nedir? Aldığımız yere şunu soracağız. Bu güveç kırmızı kil mi yeşil kil mi? Bakın çatlar mı çatlamaz mı dediğiniz zaman çatlamaz der.
Çatlamaz. Kili soracağız.
Ama kırmızı mı yeşil mi dediğinizi, çatladığını bildiğinizi bilmez. O yüzden ham madde neyse onu soracağız.
Yeşil çatlamaz.
Çok güzel geliyor.
Benim tavsiyem ocak üstünde kullanabileceğimiz ürünler yeşil kil olacak. Ama şu da bir gerçek. Burada bakın ustalık devreye giriyor. Biz kırmızı kille önem ve özenle iki ürün yapıyoruz. Bir su testisi, iki yoğurtluk. Niye?
Soğuk tutuyor.
İnsanlık üç özelliğinden faydalansın diye. Birincisi soğuk serin tutar. Bakın bu da kırmızı kilin özelliği.
Hmm.
Soğuk şeyler için kırmızı, pişenler için yeşil.
Ustalık devreye giriyor dediğim nokta bu. Testini siz kırmızı kille yaptığınız zaman biliyorsanız ustalık olarak bir soğuk serin tutuyor. İkinci özellik suyun içinde ağır metaller var. Kireç gibi. Testi bunu dışına atar. Suyuna lezzet verir. Üçüncü özellik, en büyük özellik, suyu canlı tutar.
Bakteri de üremez.
Hocam bir de şey var mesela.
O yüzden eski
Bu,
Üremez aynı.
insanların bildikleri varmış.
bu toprakta kullandığımız ürünlerde dışını e, sırla kaplıyorlar.
Alalım.
Mesela o sırlı veya
Canlı tutuyor diyormuş.
Sırladığınız zaman bir
sırsız,
Alabiliriz.
borcamla hiçbir farkı kalmıyor.
Fiyatlara bakalım.
ha, yani sırsız olanları güvenli olarak kullanabilir miyiz?
Sırsız doğal. Tabii ki.
Ha,
Tabii tabii doğal doğal.
Bunlar piştikten sonra hiçbir şey olmaz.
ha, tamam.
Yoğurtluk da bu şekilde. Testi gibi üç özelliğinden faydalanıyoruz. Kırmızı kille yaptığımız için. Dördüncü özellik, en büyük özellik, yoğurdu mayaladık ya. Toprak suyunu çeker, kalıp gibi yoğurt olur. Eğer hazır yoğurt bile kullanıyorsanız içine boşaltıp bir gün bekletin, ertesi gün tadına bir bakın.
Herkes gezerken yapalım biz o zaman.
O gözeneklere nasıl lezzet veriyor, kullandıkça daha iyi anlıyoruz.
O heves etti. Ben alırım bunları.
Teşekkür ederiz.
Kıymetli misafirler, biz yeşil kille sadece güveç yapmıyoruz. Günlük hayatta kullanabilin diye yaptığımız ürünler de var. Bu da benim favorim. Anlatmadan geçemeyeceğim. Yumurta tavası. Ocağa koyduk. Yağını koyduk. Yağı kızdı. Ocağın altını kapatıyoruz. Yemek masasına koyuyoruz.
Pişiyor.
Yumurtayı kırıyoruz. Toprak kendi ısısıyla pişiriyor.
Hmm.
Buna ben tereyağlı yumurta diyorum. Sadece yumurta da değil, köfte, mantar, kaşarlı tavuk, sucuk hepsi olur.
Su koymayacağız pişerken.
Başka ne yapıyoruz? Efendim?
Sıcakken su koymayacağız sadece, değil mi?
Aynı.
Soğumuyor.
Yok şey seramik mantı.
Yağın kızdığını anlarsınız zaten.
Türk kahvesi için herhalde. Yağ da koy.
Sahanda yumurta.
Kızıyor, kızıyor birden yani ısıtırken
Yumurtayı masada kırıyormuş. Hani sıcak öyle pişiriyormuş. Yok, evet.
Et de getiriyorlar.
Onu nasıl yapalım abi?
Ya ben biraz sonra gelebilirim.
Tamam alacağız, bekle dur bana bak.
Gel. Bir bakalım ondan sonra. Şu köşeye geç, bir de şu köşede çekeyim seni. Burada çok güzel görünüyor ışığımızda.
Hı. Vlog kamera diye geçiyor abla. Pocket üç D J I.
Yelda. Yelda
Hoş geldin. Şimdi buraya doğru bir alabilir miyim sizleri? Kıymetli misafirler, hani ustayla üstad demiştim ya.
Evet.
Bakın Ezgi kardeşimizi tanıştırayım. Tek tek elle çizip boyayıp el emeği göz nuru haline getiriyorlar. Biz de şimdi el işçiliği ikiye ayrılıyor. Usta üstad diyorduk. Usta dediğimiz kişiler beş yedi yılda, üstad dediğimiz kişiler beş yedi yılda, usta dediğimiz, üstad dediğimiz on yıl, yirmi yıl, otuz yıllık emek birikimine diyoruz. Şimdi bizde üstadlık da ikiye ayrılır. Bir boyama, iki çizim. Çizimde en zor çizilen desenler bunlar. Hitit desenleri. Mimarlarımızın kullandığı kalemler var. Ezgi kardeşimiz de bunları tek tek elle çiziyor, boyuyor. El işçiliği haline getiriyoruz. Boyandıktan sonra en son hali bu şekilde. Boyamada en zor desenlerden birisi de hayat ağacı. Diğeri de aile deseni ipek diye geçer. Bunlar da en zor boyanan desenler. Yani bu Hitit desenleri çizimde tarih olarak saklanabilecek ürünler. Boyamada tarih olarak saklanacak ürünler de hayat ağacı ve aile deseni ipek diye geçer.
Şimdi bu odamızın özelliğine gelince aile olarak biz de bir şeyler koymaya çalıştık. Işığı kapattığım zaman daha iyi göreceksiniz. Enerji içine hapseder, karanlıkta bu şekilde vermeye başlar. Ama buradaki enerji tam olarak yetmiyor. Bakın sadece üç saniye ışığa tuttu kardeşimiz. Neredeyse patlayacak gibi yanıyor. Yani elektriklere zam geldi, üç tabakla işi çözüyorsunuz. <laughs> Evet. Kıymetli misafirler, bu testinin şekline gelince Kapadokya'nın sembolü Hitit testisi diye geçer. Hititler dönemine dönüyorum. O dönemde kıymet verdiği birileri geldiğinde Kapadokya'da üç yüksek tepe var. Ortahisar Kalesi, Uçhisar Kalesi, Nevşehir Kalesi. En yüksek tepeye koyuyor. İçinden güneş doğuyor, batıyor. İçindeki mahsulün temizlenip içip bizim de temizleneceğimiz ve kötülüklerden sizlerin de arınacağına inanıyorlar. Koluna takıyor. Kıymet verdiği kişiye vücut diliyle de kıymet verdiğini hissettirebilmek için eğilerek ikram ediyor. Ama bizim burada hani şarap üretimi çok olduğu için bizimkiler şarap, şarapçı olduğu için onlar böyle dikerek içiyorlar.
Bence Hitit'te de şarap için kullanılıyordu.
Yani bunu dönemsel siz mesela bir meyve içeceği, şarapların biliyorsunuz meyve ürünleri de çıktı. Meyve ürünü içiyorsunuz, onu ikram ediyorlar. Yani ne içiyorsanız bu ikram testisi diye geçer. Mesela kahve severler için çok özel bir ürün ürettim. Geçen hafta çıkardım bunları da. Fincan takımları. Böyle hani nostaljik bir şeyde yaşayayım derseniz de fincan takımlarını tavsiye ederim. Değerli misafirler. Ama daha çok bana şu soruluyor, ne alalım? Ben Aytaşı Hitit fincanlar olabilir. Hayat ağacı dedim size boyamada. En zor boyanan desenlerden birisi bu. Hitit desenlerde yuvarlak olan Hitit testimiz küçük boydan tutun ta ki yetmiş santime kadar boy boy olanlar da var. Kıymetli misafirler, atölyemizi gezin. Hatta gezmeyin, yaşayın. Ee, fincan takımı dedim ya, o altı yüz lira cezve yanında hediye istemiş. Onlar yan mağazada. Ama burayı gezin. Özel birisine veya kendinize özel bir şey düşünürseniz burada arkadaşlarımız size yardımcı olacak. Bir de e, buradan size alınan ürünler havlu, laylon ve karton.
Nereye gitti onlar ya?
Şunun boyasına bak abi. Şuna.
Çocuğun mu?
Ha.
Boya derken makyaj mı yapmışlar?
Hayır hayır, saçını diyorum. Ha şey, saçı renkli olanın boyası da.
Ha ha. Ha, yabancı var.
Burada mısın? Evet.
Çok güzel kızım. Çok beğendim.
Abla bu komple mi satıyorsunuz bunu?
Evet. Ne kadar? Aileye ihtiyacımız yok. Çok güzeller. Gel bunları ödeyelim.
Bak bak eşkıya bak.
Şey olur gel. Sert. İşte şu balonları diyordum İlyas.
Tamam abla. Alalım.
Ee, yarım düşüyor.
Ne oldu aşkım? Sana göre var mı? Kalabalıkta kimse görmez. Kalabalıkta kimse görmez mi?
Aşağı ineriz.
Aynen.
Şeye gideceğiz mi kaleye? Oraya.
Yani mecbur gitmemiz lazım.
Buradan mı uçarsam oradan ya buradan uçuracağım ya oradan uçuracağım.
Bence buradan, oradan.
Toplayalım arkadaşlar.
Bizim grup toparlan.
Hep birlikte. Nereden yemek alıyoruz? Başka var mı gelen?
Daha var.
Var.
Şöyle kayalım.
Görmem lazım herkesi aynı anda.
Aynı anda gidelim.
Çocukların yaşı kaçtı?
on dokuz yaşında, onu, onu da girecek.
En büyük benim kızım ya, on üç. En büyük o. Başka yok.
üç, dört, beş kişi var. Bakın lavabolar, bayanlar karşıda, baylar bu tarafta lavabolar.
Masalar.
Bu iki büfe, bir saniye herkes dinlerse. İki büfe aynı.
Pardon.
Sorry. Bu tarafta salata, tatlı. Tatlı var mıydı? Orada? Var, var. Tatlı var, bu tarafta da var. Çorbanız ana yemeğiniz orada, bu tarafta da aynı yemek var. Beni takip edin masaya için.
Gel dışarı.
Biz de dışarıda bekliyoruz.
Nurcan. Gel istersen gel.
İlyas abi biz lavaboya gideceğiz.